Dolambaçlı dolambaçlı gidiyor. Şimdi 5 dakikada Kilimli'desin.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı geçtiğimiz sene burada Zonguldak'ta Kilimli yolunu hizmete açtı. Bölgenin karayolu ulaşımında hızlı ve konforlu bir dönem başladı.
Zonguldak açısından iyi oldu. Şu anda çok kısa bir zaman içerisinde Kilimli'ye ulaşabiliyorsun.
Yolun her zaman için kısalması vatandaş açısından daha iyi yani, daha karlı.
Profesör Doktor Şaban Teoman Duralı tünellerinin de içinde bulunduğu 6,5 kilometrelik yol sayesinde 40 dakikalık seyahat süresi tam 35 dakika kısalarak sadece 5 dakikaya düştü.
Kilimli yol sürücü 10 numara bir rahatlık sağladı.
Zaman olarak, yakıt olarak %50'den daha fazla yani tasarruf yaptı.
Ben iki sefer geçtim. Ben hakikaten çok büyük yatırım olmuş.
Yeni Kilimli yoluyla birlikte sürücüler hem yakıttan hem de zamandan tasarruf sağlamış oldu. Aynı zamanda şehir içindeki tır trafiği de azaldı. Yani milyonlarca yolcunun hayatı bir kez daha kolaylaştı.
Önceden Gazipaşa çok sıkışıyordu ana.
Kamyonlar geçmiyor gördüğünüz gibi. Trafikte gayet rahat.
Önce çok kötü trafik, allak bullaktı. Ama şimdi çok güzel oldu. Devletimiz sağ olsun diyelim.